Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte sınıf arkadaşım hem de normal arkadaşım olarak Mert var. Şimdi gördüğünüz gibi Minecraft oynayacağız. Hayatta kalma modu. Mert, başlayalım. Şöyle. İlk önce her zamanki gibi klasik odunumuzu kesiyoruz. Kırıyoruz daha doğrusu.
Ben crafting table yaptım.
Tamam.
Hemen bir tane daha yaptım sana istersen.
Evet. Mert. Videoya sesin geliyor.
Tamam gelsin.
Arkadaşlar şöyle devam edelim. Şöyle gördüğünüz gibi.
Ben küçük küçük ev yapmaya başladım. Bir tane daha crafting table var evin içerisinde. Kömür çıkarttım.
Arkadaşlar 2 dakika bekletiyorum.
Şöyle küçük bir
Mert gel. Şöyle arkadaşlar devam edelim şöyle. Arkadaşlar bunun serisinin gelmesini istiyorsanız like atıp yorum yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Değil mi Mert?
şöyle odun kazalım. Enes ben güzel şey çekiyorum bayağı. Ev oluyor.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar ilk önce gördüğünüz
İlk önce küçük evle başlıyoruz.
arkadaşlar biz ilk başta şöyle yapıyoruz. Evimizi toprağın içine yapıyoruz çünkü hem dar alandayız hem de o kadar da çok şeyimiz olmadığı için odunumuz olmadığı için ilk başta şöyle küçük bir sığınak yapıyoruz. Değil mi Mert?
Evet.
Like atarsanız daha çok Minecraft videosu gelecek.
Bu birinci seri arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci bölüme isterseniz Yiğit, kuzenim olarak Yiğit'i de getirebilirim videoya.
Evet arkadaşlar, şimdi ikimiz de harıl harıl odun kasmamız gerekiyor. Ve yemek. Yemek işlerini sen mi yap ben mi?
Ben yaparım.
Tamam, ben odun kazıyorum. Burada o kadar çok odun var ki. Kakao rengi.
Mert. Arkadaşlar şimdi görev ayrımı yapalım değil mi Mert?
Evet.
Mert arkadaşlar şey yapsın. Ne dersin? Maden ile ilgilensin, ben şeyle ilgileneceğim.
Toplam
Odunlarla.
Aa,
745 numaralı. Creeper tarafından patlatıldı.
Creeper. Creeper beni öldürdü. Malzemelerim düştü. Enes.
Hı.
Creeper var. Creeper dibime girmiş.
Malzemelerin hala var mı?
Malzemelerim var. Aldım. Arkadaşlar yani hiç görmedim. Tam odun kazarken bir baktım.
Arkadaşlar bir de şu anda bir zor modda oynuyoruz.
En zor modda sizin için.
Çünkü diğerleri biraz zor, ay biraz kolay geliyor.
Şöyle. Enes ben bayağı odun yaptım. Bir 64 stack'e geçti. Chest'e koyuyorum odunları. Akşam oluyor. Yavaştan evde kalacağız bugün. Kazmanı falan yap. Yeter odun kastık Enes. Ben de kastım bayağı. Ben balta vereyim sana. Al. Onunla kas. Baltayla kas.
Tamam, teşekkür ederim. Mert
Arkadaşlar şimdi bir tane crafting table kalmış burada.
ben öleceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda ben ölme ihtimalim çok yüksek.
Sen istersen gel Enes. O bunu eve götürmemiz gerekiyor. Bunu. At bayağı güzel. Her neyse. Arkadaşlar biz yavaştan şöyle eve sığınalım. Ben chest'ten malzemeler alacağım. Şöyle. Falan. Varsa aldık. Ben malzeme çekiyorum Enes.
Arkadaşlar ben şuradan şöyle başlayacağım. Evimiz küçük ya, küçük sığınağımızı. Mert bir de dibime girmezsen sevinirim çünkü sana vururum yanlışlıkla. Mert sen yiyecek buldun mu?
Tamam. Efendim?
Yiyecek buldun mu?
Vallahi şu an yok.
Ben çünkü öleceğim.
Yiyeceğin kaç?
1,5.
Aa, hiç yok ki yiyecek bulamadım.
Ya öleceğim ya da öleceğim. Arkadaşlar.
Vallahi dışarıda falan mantar yeniliyor mu ya? Bu mantar zehirli mi? Mantar var iki tane. Al. Enes. Al mantarını koydum. Mantarı yiyebiliyor musun?
Bilmem.
Haritayı bırakmışım ben ya.
Yiyemiyorsun Mert.
Yenilmiyor mu? Sen biraz dinlen kanka, dinlenince de doluyor. Dinlen istersen.
Zor mod arkadaşlar, zor modda olduğumuz için çok kolay şey oluyoruz.
Dinlenince çok.
Yoruluyoruz değil mi Mert? Acıkıyoruz daha doğrusu.
Evet.
Mert neden iki tane yaptın?
Vallahi birisini sen.
Arkadaşlar neden baltayla kırmıyorsunuz diye sorarsanız, çünkü arkadaşlar ziyan etmemeliyiz. Değil mi Mert?
Aynen.
Kullanırsak bir kere iki kere kullanalım çünkü canı azalıyor ve bizim de çok fazla odunumuz yok. Değil mi?
Aynen. Ben şöyle sandığa eşyaları yerleştiriyorum.
Arkadaşlar ben dışarı bir bakayım. Mert dışarı gelsene.
Efendim. Tamam dur. Sandığa eşyaları yerleştiriyorum. Geleceğim.
Mert hiç dışarı gelme. Ve arkadaşlar gerçekten birlikte dışarı çıkmayalım. Enderman var.
Kaç kaç eve kaç.
Burada böyle. Aa, Enderman ışınlandı.
Buraya.
Hayır. Ama sesini duydum. Bir daha kazmayalım da önümüze çıkmasın.
He, onu ben de duydum. Mert. Arkadaşlar şu anda Mert'le bana ikimize kazma yaptım. Mert al şu kazmayı. Arkadaşlar şuradan bir tane daha yapayım. Yaptık. Arkadaşlar ben her zaman envanterimi düzenli tutarım, yoksa insan değişik geliyor arkadaşlar. Şunu şöyle şöyle.
Allah, at var. Kapımızın önünde at var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada iskelet var Mert ve arkadaşlar. Siz de gördünüz değil mi?
Ben evi genişletiyorum.
Mert dikkatli ol, ışınlanıyor Enderman. Arkadaşlar ilk başta dediğimiz gibi Mert maden işine bakıyor. O yüzden Mert bu kazmayı sen alabilirsin ve hemen kazmaya başlayabilirsin. Mert al bunu da.
Ben kazmaya başladım.
Al. Attım sana. İyi tamam, ben de kazayım.
Ay, önüme çıkma kanka.
O zaman iki yola ayrılalım. Ben buradan.
Ben de buradan.
Mert demir buldum.
Ne?
Arkadaşlar demir buldum gördüğünüz gibi. Mert bunlar benim.
Demir mi buldun? Tamam. Beraber kullanılmamız için bir şey yap. Hemen zırh yapma.
Tamam.
Ben de kömür buldum, meşale.
Mert hem de bir sürü buldum.
Şöyle ben hemen meşale yapıyorum. Meşale neyle yapılıyor ya?
Mert bence de yap ve ben öleceğim.
Neden?
Ölüyorum.
Aç mısın?
Açım. Dur Mert şunu.
Kanka malzemelerini almıyorum. Doğacağın yerden hemen buraya koş.
Ölüyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle F5 yapalım.
Evet. Kanka öldüğünü bilmek nasıl bir şey? Bunu bize anlatır mısın?
Değişik. Böyle hayata bakıyorsun.
Kanka hayata bakıyorsun ve sonrasında tekrardan doğuyorsun.
Arkadaşlar.
Şairler geldi diyorsun. Gel bari ben seni öldüreyim.
Arkadaşlar öldüm. Mert geliyorum.
Gel eve çabuk gel, ben seni koruyorum. Neredesin?
Buradayım arkanda.
Ha, gel. Ben 8 tane meşalem var. Ben madene iniyorum.
4 tanesini atsana. Mert ay arkadaşlar şu anda biz çok umutluyuz değil mi Mert? Bu seri çok büyük olacak diye.
Evet, bu seri bayağı büyük olacak. Bir sürü bölüm var. Bu birinci bölümü. Uf, zombi sesleri geliyor Enes. Sen oradan devam et.
Dur eşyalarımı unuttum arkadaşlar.
Aa, şey buldum, toprak. Toprak çıktı.
Arkadaşlar şöyle. Dur arkadaşlar ben niye bunları alıyorum ki? Şunu alayım.
Şöyle kazalım. Şöyle iyice gidelim. Meşalelerimizi tasarruflu kullanmalıyız. Ve Mert bir demir buldu.
Arkadaşlar duyduğunuz gibi.
Demir kırıyor.
Demir.
Kaç tane demir bulmuştun kanka sen?
Ben mi? 8.
He. 2 mi?
8.
8. 8 tane demir mi buldun?
Evet.
Ben de 9 tane demir buldum.
O arkadaşlar. Mert ben hemen dur. Mert sabah olmuş.
Sabah mı olmuş? Demirleri ocağa koy. 9'u senin, diğerleri benim.
Tamam.
Ay 9'u senin, 8'i senin, 9'u benim.
Az önce öyle demiyordun. <laughs>
Şimdi gidelim.
Arkadaşlar ben şöyle iki tane fırın koydum. Arkadaşlar şimdi savaş zamanı.
Isınsın onlar.
Zombi, birinci zombimizi öldürüyoruz. Arkadaşlar nereye çıkacağız? Mert. Arkadaşlar şu anda siz de gördüğünüz gibi şurası çok güzel bir arazi. Mert arkandan zombi koşuyor. Arkadaşlar. Mert. Arkadaşlar söylemeyin kesin sakın Mert'e. Mert.
Ne oldu?
Zırh yapabiliyor mu kendine? Arkadaşlar sessiz olun. Bakalım ne yapacak.
Benim şeylerimi verir misin? Psikopatlık yapma.
Arkadaşlar duydunuz. Hemen duydu.
Gördüm onları Enes. Ver.
Arkadaşlar.
Vallahi ben pirzolamı yedim. 5 tane demirimi çaldı ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi zırhımı yaptım. Mert zırhını pırtını zırhını topla.
Sen zırh mı yaptın?
Mert. Arkadaşlar gördünüz siz de kocaman bomboş bir arazi vardı. Araziye hemen gitmeliyiz. Mert. Geliyor mu?
Evet. Dur bir saniye. Şunu da alıyorum geliyorum.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi şunların hepsini tek tek koyalım.
Oraya mı yerleşeceğiz?
Evet.
Tamam. Odun var değil mi senin?
Dur. Arkadaşlar ne demiştik? Tasarruf her şeyden önemlidir. Bütün şeyleri al. Mert.
Meşaleleri mi?
Evet. Arkadaşlar ben şöyle hemen gördüğünüz gibi hızlıca gidiyorum. Mert sen de artık arkamdan gelirsin.
Ben de meşaleleri aldım.
Mert, arkadaşlar ineğimizi gördük. Ve hemen ne yapıyoruz?
Kes.
Öldürüyoruz.
<laughs>
Çünkü arkadaşlar biz şöyle düşünmeyin. İnek düşmanı değiliz. Ama inek yiyoruz. O yüzden öldürmemiz lazım.
Hem zaten ineği gerçek hayatta da yiyoruz.
Sonra yazmayın arkadaşlar. Şöyle böyle.
Oo, demir buldum, demir buldum. Nerede demir bulduğumu biliyor musun?
Suyun içinde.
Gel gel çabuk. O kadar çok demir var ki 5 tane demiri geçti.
Arkadaşlar hemen koşalım. Mert yarısını bana verirsin değil mi?
O, buradan demir buldum ya. Buradan demir buldum.
Sen niye kazdın ki orayı?
Evet. Bak bir tane blok vardı, tamam mı? Onu kazıyım dedim, bir baktım 5 tane demir. Ay, 8 tane demir bulmuşum Enes.
4 tanesini alabilir miyim?
Hayır. Ben buldum.
Ya arkadaşlar hadi. Arkadaşlar söyle. Arkadaşlar şimdi şey yapmıyor mu? Bencillik. Heh tamam. Tamam. Arkadaşlar Mert şuradan.
Enes, ben bir bakım molası vermeye gidiyorum. Beni korursun kanka.
Bak o ne be?
Yani benim uydurduğum bir mola tarzı.
Arkadaşlar şöyle.
Acilen bir yere gitmem gerekiyor arkadaşlar.
He anladım.
Ama ben anladın değil mi? Ben burada duruyorum. Sen beni korursun.
Hiç de ilgilenmem.
Tamam, ilgilenme.
Ya arkadaşlar videonun içinde böyle şey yapılır mı ya? Ya tutamıyor musun? Erkek adam tutar.
Arkadaşlar Mert gitti şu anda. Mert nerede ki? Boş verin. Biz yolumuza koyulalım. Öleceğiz gibi gözüküyor. Arkadaşlar iki seviye mi level mi? Oldum işte. Siz hangisini demek isterseniz. Şöyle devam edelim. Zombi sesi var ve arkadaşlar gördüğünüz gibi zombi. Yine bir savaş. Arkadaşlar şimdi 3 seviye veya level olduk. Ha, burası güzelmiş arkadaşlar. Koyun da var. Kömürü gördünüz değil mi arkadaşlar? Mert.
Şöyle gidelim. Kapıyı falan aldın mı sen?
Kömür buldum.
Evet.
Şu anda işte kırıyorum hepsini arkadaşlar. Alıyorum.
Sen neredesin? Dur geliyorum. Uy, bir tane bir yer buldum Enes. Burada elmas olabilir. Veya altın, demir falan. Bayağı şey çıkar burada.
Derin.
Hop.
Mert buraya gelsene.
Lav var.
Mert.
Efendim.
Buraya gelir misin?
Ben bir yer buldum. Dur. Şu an ben maden gibi bir yerdeyim. Ama madene hiç benzemiyor.
Benimki maden var.
Şu an var ya, hayır. Şu an demir bulursam hayatımdaki muhteşem.
Buldum. Buldum. Aslında bulmadım ama kesin demirin bulunduğu bir yeri buldum. Arkadaşlar.
Ah, lavdan öldüm ya.
Futbol 745 Nural lavın içinde yüzmeye çalıştı.
Dur, eşyalarım orada kaldı.
Kırılmışlar.
Hemen gideyim dedim. O kadar etkili vurdu ki. Neredeydi orası? Hemen gidip eşyalarımı almam gerek.
Lavın içine düştüyse onlar yok olmuştur Mert.
Arkadaşlar burası ama... Efendim?
Onlar yok olmuştur lavın içine düştüyse.
Aa, doğru. 4 tane demir yok oldu demek. Ama yok, lava düşmemişler. Hayır. Lav lav lav. Lav bana vuruyor ya. Bir tane blok yok. 4 tane demirim geri aldım ama bir tane blok bulmam gerek. Şunu kırıyorum. Abi şurası çok acayip tehlikeli. Yani blok bunu.
Mert gelir misin?
Vallahi demir koyacağım artık. Hiç blok yok. Ah, ah. Ah, yandım. Yanıyorum ya. Abi bütün eşyalarım gitti. Lav yaptı. Ah be. Demir falan vardı bari ya. Oo, gitti hepsi.
Mert ben de ölüyorum.
Yeniden lootlanmam gerekecek.
Arkadaşlar şu anda öleceğim gibi gözüküyor.
Ben öldüm.
Futbol 745 Nural lavın içinde yüzmeye çalıştı.
Ama kaç tane demir vardı Enes biliyor musun? 9 tane demir vardı ya. Kaç dakika oldu video?
Arkadaşlar videonun sonuna gelelim istiyorsanız.
Aynen, yarın devam gelecek. Hatta siz bu videoyu izlerken biz diğer video çekmiş olacağız.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp yorum yaparsanız, abone olmadıysanız da abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bayramınız kutlu olsun bu arada arkadaşlar. Görüşürüz.